Her taraftan gelen var bize yani.
Ağrılara, Erzurumlara haberin başkanı.
Elin Erzurumlusu Karslısı bile
Yabancı sevgi.
Gerede ilçesinde esnaf ve vatandaşları ziyaret ederek Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu'na oy isteyen Başkan Tanju Özcan, AK Parti'de çok büyük bir erime yaşandığını vurguladı.
Burada gerçekten AK Parti'nin çok güçlü olduğu bir ilçe geçmişti ama AK Parti'de büyük bir erime olduğunu gördük.
Başkan Özcan da Millet İttifakı Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu ve C H P Bolu Milletvekili adaylarına destek olmak için ilçe ziyaretlerinde bulunuyor. Özcan'ın Mudurnu'dan sonra ikinci durağı Gerede oldu.
her taraftan gelen var bize yani.
Ağrılara, Erzurumlara haberin başkanı.
Elin Erzurumlusu Karslısı bile.
Yabancı sevgi.
Özcan, Gerede'de kendisine eşlik eden C H P Milletvekili aday adayı Yusuf Renkli, ilçe başkanı Bekir Uzun ve partililerle birlikte önce sanayi sitesindeki esnafları ardından da çarşı esnafını dolaştı.
Başkanım hoş geldin.
Millet İttifakı Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu ile C H P Bolu Milletvekili adaylarına destek isteyen Özcan, gittiği her yerde ilgi gördüğü vatandaşlarla sohbetinde sık sık değişim vurgusu yaptı.
E, milletvekili aday adayımız Yusuf Renkli ile birlikte yıllarca ilçe başkanlığımızı yapan Bekir abimizle birlikte ilçe başkanımızla, arkadaşlarımızla birlikte Gerede'deydik. E, izlenimim şu burayla ilgili. Burada gerçekten AK Parti'nin çok güçlü olduğu bir ilçe geçmişti ama AK Parti'de büyük bir erime olduğunu gördük. Yine Cumhuriyet Halk Partisi'nin, M H P'nin ve İYİ Parti'nin oylarında da e, önceki yıllara göre çok ciddi artışlar olacağını biz öngörebildik burada. Bilmiyorum siz de katılır mısınız bunlara?
Özcan'ın akabinde C H P Bolu Milletvekili adayı ve C H P eski Gerede İlçe Başkanı Yusuf Renkli de kısa bir değerlendirmede bulundu.
Gelen vatandaşlardan da veya ziyaret ettiğimiz yerlerde de bu açıkça görülüyor. İktidardan bir bıkkınlık oldu. Özellikle milletvekili adaylarının daha önce seçimden seçime gelediği geldiği, herhangi bir hizmetin bulunmadığı şeklinde çok eleştiriler de yapılıyor. Biz bu seçimden umutluyuz. Partimize bir teveccüh olduğunu da görüyoruz. Ve oyların, AK Parti'den kopan oyların genellikle M H P ve C H P'ye doğru yöneldiği de bir gerçek.